Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ee, bu akşam sizler için elinizde olan her kalınlıkta bir yünle e, dilediğiniz her mevsimlik örgüde uygulayabileceğiniz bir örnek yapacağız. Bunun için benim elimde bu şekilde güzel bir lila tonunda yelek ipim var ve üç numara misina şişim var. Bu arada videolarımızı beğeniyorsanız yoruma mutlaka bir kalp bırakmayı unutmayın diyorum ve örneğin anlatımına geçiyorum. Modelin e, bağlantısı olmadığı için tek desen uygulaması yapacağım. Onu da şöyle bitmiş parçanın üzerinde anlatarak sizlere göstermek istiyorum. Modelimiz ara ve bir tane ana desenden oluşuyor. Ara desenimiz üç, e, on bir ilmekte ana desenimiz oluyor. Toplam on dört ilmek bu şekildeki hali oluyor. on dördün katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra sonunu yine ara ilmekle bitiriyoruz. Ara desenle artı üç ilmek ekliyoruz. Daha sonra da kenar ilmeklerimizi ekleyerek sayımızı bu şekilde oluşturuyoruz. Ben de sizlere tek desen uygulaması için on dokuz tane ilmek attım şişime. Örneği ön yüzden kurarak başlıyoruz birinci sıramıza. üç adet ters ilmek örüyorum. Bunlar biliyorsunuz ara ilmeklerimiz, ara modelimiz. Ana modele geldiğimizde öncelikle üç tane düz ilmek örüyorum. Sıradaki iki tane ilmeğimizi şöyle alt taraftan batarak ikisini birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum ve buraya toplam dört adet düz ilmek oluşturmam gerekiyor. dört adet düzü yaptıktan sonra yine arada her buğday başağının arasında üç tane ters ilmek olacak, tıpkı ara desendeki ilmeklerimiz gibi. Daha sonra bir tane ilmek arttırıyoruz. Bir tane düz ilmek örüyoruz. Tekrar bir arttırma ve sıradaki iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesiyoruz. Yine burada artırmalarla birlikte dört tane düz ilmeğiniz olması gerekiyor. Buradan itibaren bir tane desenimiz, yani on dört ilmekli bir desenimizin açılımı bu şekilde oluyor. Sonunu yine üç tane ara ilmek, ara örnek olarak tabir ettiğim ters ilmeklerimle bitiriyorum ve devamında kenar ilmeğimizi örüp birinci kurulum sıramızı yapıyoruz. İkinci sıra örneğin tersi hep aynı teknikle çalışılıyor. Öncelikle kenar ilmeğinden sonra üç tane düz ilmek örüyoruz. Devamında dört adet ters ilmek.
Yine üç ilmek düz, dört ilmek ters ve üç ilmek düz. Yani modelimiz yaklaşık on sekiz sıra veya yirmi sıra olabilir. Şu an tam emin değilim arkadaşlar. Ve hep aynı teknikle çalışılıyor. Tersindeki ilmek sayılarımız hep aynı şekilde üç düz, dört ters, üç düz, dört ters olarak çalışılıyor. Şöyle gösterecek olursak bakın üç düzler ana model ve aradakiler de düz olarak devam ediyor. Modelimiz dört adet ilmek tersin üzerine kuruluyor. Şimdi bu şekilde ön yüze üçüncü sıramıza dönüp tersini bir daha göstermeyeceğiz. Yine üç adet ters ilmekle örneğe başlıyorum. Modelimize geldiğimizde dört tane düzümüz var. bir, iki tanesini örüyoruz. Bakın bu şekilde. Sonra bakın bu kesim yaptığım ilmeğim onun önündeki bir düzle birlikte ikisini sağ tarafa doğru kesiyorum ve üç tane düz ilmeğim oluyor. Fakat benim burada dört düz ilmeğim olmak olması gerekir. O yüzden ilk tersi düze çevirerek yine burayı dört adet düze tamamlıyoruz. Arada yine üç tane tersimiz olması gerekiyor. Bakın bir, iki ve artırma ilmeğimle bu şekilde üç tane tersimiz oluyor. dört düz üç ters ve yine dört düzümüz olacak. Önce bir arttırdım, bir tane düz ördüm, tekrar arttırdım ve iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kestim ve tekrar ara ilmeklerim olan üç adet tersimi ve kenar ilmeğimi örüp üçüncü sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Tersinde ilmekleri hep aynı teknikte gördüğümüz gibi çalışıp beşinci sıraya geliyorum. Öncelikle üç ilmek ters örüyorum. Tekrar burayı dört adet düz ilmek oluşturmamız gerekiyor. Bir tane örüyorum. Bakın şu kesim ilmeğim ve önündeki bir düzle birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. Arkasına bir düz örüyorum. Bakın üç düzüm oldu. Ne yapıyoruz? Buradaki tersi düze çeviriyoruz ve tekrar dört adet terse düze ulaşıyoruz. Pardon. Şimdi yine terslerimizi arttıracağız. Zaten iki tersimiz var. Buradaki artırmayı da terse çevirerek burayı da üç adet ters yapıyoruz. Örneğe geldiğimizde bir arttırdım, bir düz ördüm, tekrar bir arttırdım ve iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kestim. Devamında yine üç adet tersimi ve kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum. Tersini ördükten sonra yedinci sırama geliyorum. Kenar ilmeğimizden sonra üç ilmek ters, Yine bakın şöyle kesim yapılan ilmeği takip ediyoruz. O yüzden iki tane ilmeği sağ tarafa doğru keserek örneğe başlıyorum. Arkasına bir düz, tekrar ikinci düz ve bu tersi de çevirerek yine burayı dört adet düze tamamlıyorum. Devamında bir, iki ters ve artırma ilmeğiyle üç adet tersimi yapıyorum. Modele geldiğimde önce bir artırdım, bir düz ördüm. Tekrar bir ilmek artırıp sağ tarafa doğru kesiyoruz. Ben artırmayı unuttum. Siz unutmayın arkadaşlar. Devamında yine üç adet tersimi örüp sıramı bu şekilde tamamlıyoruz. Baktığınızda toplam dört ajur deliği olacak şekilde örneği oluşturup tersinde de ilmekleri gördüğümüz gibi yapıp modelin ikinci bölümüne başlıyoruz. Şimdi aynı işlemi yer değiştirerek yapacağız. Kenar ilmeğimizden sonra üç tane ters ilmekle dokuzuncu sırama başlıyorum. Burada ilk iki, dört tane düzümüz var. İlk iki düz ilmeğimizin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Bir artırdım, bir tane düz ördüm ve tekrar bir ilmek arttırdım. Bakın burada kalan bir düzümü terse çevirerek modele başlayacağım. Birinci tersim, ikinci tersim ve üçüncü tersim. üç adet tersi oluşturduktan sonra şöyle beş adet ilmeğiniz kalması gerekecek. Birinci ilmeğimiz ters arkadaşlar. Bunu ve onun arkasındaki şuradaki ilk ilmeğin yönlerini çeviriyoruz ve ikisini birlikte sola doğru kesiyoruz. Arkasına üç ilmek kaldı. bir, iki, üç düz ördüm ve modeli yeniden bu şekilde oluşturuyoruz. Az önce sol tarafa yaptığımız bu ajurlu bölümü şimdi sağ tarafa yaparak ilerleyeceğiz. Yine üç adet tersimi de örüp sıramı tamamlayıp ön yüze on birinci sırama geliyorum. üç ilmek ters ördüm. Örneğe geldiğimizde iki ilmeğin, yani baştaki ilk iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Bir artırdım, bir düz ördüm ve tekrar artırıp gözüken düz ilmeğimizle birlikte üç adet ters ilmek oluşturuyoruz ve burada üç tersten sonra yine şöyle modelimize baktığımızda bakın bir tane ilmeğimiz var. Burada sol kesim yaptığımız ilmek o şurada, onun önünde bir adet ters var. Bu tersi düze çeviriyorum ve bir düz olarak örüyorum. Sol kesim ilmeğim ve şuradaki bir düzü alıp ikisini birlikte sola doğru kesiyorum. Ve kalan iki düzümü de örüp yine burayı dört adet düze tamamlıyoruz. Devamında üç adet tersimizi örüp sıramızı bitiriyoruz.
Devamında tersini aynı teknikle çalışıp ön yüze gelelim. Yine üç adet tersimizi örüyoruz. Örneğe geldiğimizde iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz. Bir artırıp bir düz örüp tekrar bir ilmek arttırıyoruz ve devamında ilk gözüken düz ilmeğimizi terse çevirerek üç adet ters ilmek örüyoruz. üç tersimizden sonra birinci ilmeğimiz hep ters olarak kalıyor. Bunu düze çeviriyoruz. Bir düz, iki düz ve bakın kesim yaptığım ilmek onun arkasındaki ilmekle birlikte yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum ve kalan bir düzümü de örüp yine orayı dört adet düz ilmeğe tamamlıyoruz. Bu şekilde on üçüncü sıramı da bitirdim. Yine tersini çalışıp on beşinci sıramıza geliyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra üç adet ters ilmeğimizi öreceğiz. Örneğe geldiğimizde yine iki tane ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz. Bir dola, bir düz ve bir dola yapıp bu şekilde ilk gözüken ilmeği düze çevirerek üç adet ters ilmek oluşturuyoruz. Devamında bakın ilk tersimizi de düze çevirip bir, iki, üç adet düz ilmek örüyorum ve son olarak sol kesim ve arkasındaki son ilmekle birlikte sola doğru çeviriyor, ke-, çevirip kesiyoruz. Böylelikle on beşinci sırada örneğimizi tamamlamış oluyoruz. Her bölümde dörder adet, yani dört sıra ajur deliğiniz olacak şekilde örneği böyle uyguluyoruz arkadaşlar. Tersinde bir işlem yapılmıyor. Olduğu gibi ilmekler nasıl görülüyorsa o şekilde çalışıp tamamlıyoruz. Buradan itibaren modelin birinci kurulum sırasına geri dönüş yapıp hemen bunun üzerine modelimizi dilerseniz kuralım. Öncelikle üç adet ters ilmeğimizi örüyoruz. Buraya geldiğimizde bakın bir, iki, üç düz ördük. Bakın bir düz ve bir ters. Bunların ikisini birlikte alttan batarak sağ tarafa doğru kestik ve burayı dört düze tamamladık. bir, iki ters ve bakın ilk görünen düz ilmeğim var. Bunu terse çeviriyorum. Burasını üç ters olarak ayarlıyorsunuz ve kalan üç tane düz ilmeğim oldu. Bir arttırdım, bir düz ördüm, tekrar bir arttırdım ve iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesiyoruz. Böylelikle yeniden birinci kurulum sırasını sizlerle birlikte uygulamış oluyoruz.
Model bundan ibaret arkadaşlar. Ee, bir bölüm, e, sola, bir bölüm sağ tarafa uygulanacak şekilde bu ajurlu bölümleri çalışıyoruz. Örneğimizin tamamen bitmişi de bu şekilde. Özellikle kullanacağınız ipe göre şişinizi mutlaka birkaç numara deneyin arkadaşlar. Modelin daha düzgün ve güzel görünmesini istiyorsanız el ayarınıza göre ve kullanacağınız ipe göre mutlaka bir ön çalışma yapıp o şekilde örneğe başlamanızı tavsiye ediyorum. Ön tarafta benim gibi bazen artırmaları unutabilirsiniz ama e, tersler ve düzlerin yerleri belli olduğu için sayınızı kaybetmezseniz bu modeli çok rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Yani dört düz, üç ters, dört düz mantığıyla ilerlediğinizde modeli rahatlıkla çalışabilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki örnek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın.